Sultan Seyyid Saki Hazretleri eski bir sohbetinde tarikat seçerken siyasi ve nefsani hesaplar yapmaktan men ederek sadece dava insanı olmayı tarif ediyor. Niyetinizi düzgün tutun. Allah rızası için olsun, şahıslar için olmasın. Şahıslar fanidir, fayda olmaz, dava önemlidir. Onun için biz bugün Seyyid Abdülbaki'nin peşindeyiz. Şahsı için peşinde değiliz. Çok Seyyid Abdülbaki var. Onun gibi alimler de mürşitler de çok. Ancak onun özelliği Allah vergisidir. Bir de Resûl-i Ekrem aleyhisselamın davasıdır ve tarikat-ı aliye davasıdır. Biz onun için peşinden gidiyoruz. Niyetimiz düzgün olmazsa bir yere perçinlenip kalırız. Mesela diyelim ki Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin bazı müritleri, halifesi ve varisi olan Seyda Hazretlerinin tarikatına girmiyor. Var böyle tarikatı bırakan bazı cahil kimseler, siz de görüyorsunuz. Veya işte dedemin dedesi falan mürşidin tarikatındaydı diyerek şak diye hemen o tarikata giriyorlar, orada boş yere duruyorlar. Namaz bile kılmıyorlar, hiçbir şey yok. Çünkü dava insanları değiller. Bu tarikat bir parti değildir, bir siyasi kuruluş değildir. Cemaat diyorlar, hayır cemaat de değildir. Resûl-i Ekrem Efendimizin ordusudur, onun yolundan gidenlerdir, İslamiyetin özüdür. Bunun için başka insanların peşine düşmeyelim, bugün Rabbülâlemîn bu zatı başımıza vermiş, onun kıymetini de bilelim, çok bilelim. Eğer o olmasaydı hepimiz perişan olmuştuk. Siz başımız olun, biz sizin ayağınız olalım. Yeter ki bu kapıya leke getirmeyelim. Sûfiler Diyarı YouTube kanalına abone olmayı ve Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın. Dua ile.